Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına BKM kitaptan yaptığım alışverişlerimi ve kitaplığıma eklenen yeni kitaplarımı göstermek için kameranın karşısına geçtim. Daha önce BKM kitaptan alışveriş yapmamıştım. Siteyi incelediğimde oldukça uygun fiyata kitapların satıldığını gördüm ve benim istediğim bir serinin çok uygun fiyata düştüğünü görünce dayanamadım ve o seriyi satın aldım. O seriyi aldıktan sanırım 2 gün sonra da indirimdeki diğer kitaplarını inceledim ve başka kitaplarda sepetime ekleyerek ikinci bir alışveriş yaptım. Toplamda 2 farklı alışveriş yaptım ve tüm kitaplarımın evime ulaşması bir haftayı aldı. Toplamda 14 kitap almışım. Şimdi sizlerle o kitaplarımı göstereceğim. En sonunda da BKM kitap alışverişimle ilgili genel yorumlarımı paylaşacağım. İlk olarak Ölümcül Oyuncaklar serisini aldım. Seri 9.90'a düşmüştü. Son iki kitap 12,5 liraydı. İlk 4 kitap 9.90'dı. Ben de serinin ilk kitabı Kemikler Şehri olduğu için o kitabı almadım. Onun dışındaki diğer 5 kitabını aldım. İkinci kitabı Küller Şehri. Üçüncü kitabı Camlar Şehri. Dördüncü kitabı Düşmüş Melekler Şehri. Beşinci kitabı Kayıp Ruhlar Şehri. Ve serinin son kitabı Cennet Ateşi Şehri ile seriyi tamamlamış oldum. Şu anda ilk kitabını tekrardan okuyorum ve ilk kitap bittikten sonra ikinci kitapla beraber seriyi devam edeceğim. Seriyi bu kadar uygun fiyata düşürdüğü için BKM kitaba teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci alışverişimden bahsedeyim. İkinci alışverişimde toplamda kitap almışım. Bunu söylüyorum çünkü videonun sonunda ikinci alışverişimle ilgili küçük bir sıkıntı yaşadığımı da dile getireceğim. İlk olarak aldığım kitaplardan bahsedeyim. İlk kitabım Merlin'in ikinci kitabı olan 7 Ezgi kitabını aldım. Sonra bir sonraki Hayatımız kitabını aldım. Bu kitap gördüğünüz gibi ciltli bir kitap. 9.90 düşmüştü. Merlin 9.90'dı. Bu kitap birbirlerini seven, aşık olan iki sevgilinin sürekli ölüp yeni bedenlerde dünyaya gelmelerini ve tekrar birbirlerine aşık olmalarını anlatıyor. Sanırım o tarz bir hikayesi vardı. Oldukça güzel bir aşk hikayesi diye düşündüm ve neden bu lanetin olduğunu da merak ettim. Bu nedenle bu kitabı aldım. Ayrıca 9.90'da bulmuşken almasam olmazdı. Bir diğer kitabım Bu Bizim Hikayemiz adlı kitap. Bu yeni çıktı biliyorsunuz yabancı yayınlarından. Sanırım bir 3 hafta kadar oldu. Ve bu kitap 12.90'dı. Bu kitabı almazsam olmazdı. Yani bu kadar uygun fiyata bir kitap bulamazdım. Bu kitabı aldım. Çünkü biz Karıncayız'ı aldım. Bu kitabı okudum ve bitirdim. Bu da 12.90'dı. Yorum videosunu da çektim. Sizlerle yakın zamanda paylaşacağım. Hatta bu alışveriş videosundan sonra yorum videosunu da paylaşabilirim. Mükemmel bir kitaptı. Yani yazarın başka kitabı var mı bilmiyorum ama bu kitabına aşık oldum.
Bir diğer kitabım Kan ve Tuz. Bu kitap yeni çıkan bir kitap değil ama benim oku okuda 9.90'a bir türlü yakalayamadığım bir kitaptı. BKM kitapta 9.90'a bulunca bu kitabı da satın aldım. Ayrıca ciltli bir kitap gördüğünüz gibi. Sonra Hugo Carbot ve Buluşu. İsmini bir türlü okuyamadım. Bu kitabı satın aldım. Kutup Yıldızı yazarının diğer kitabı. Sanırım ilk bu kitabı yazmış. Yani almazsam olmazdı. Ben Kutup Yıldızı'nı okudum ve çok beğendim. Onun yorumunu da çektim. Ama yayınlamadım diye biliyorum. Belki de yayınladım. Emin değilim şu anda. Gördüğünüz gibi bu da böyle kalın, bayağı ağır bir kitap. Ve içinde çizimleri olan bir kitap. Kutup Yıldızı'ndan sonra bu kitabı da 9.90'a bulup da almamak olmazdı dedim ve bu kitabı da aldım. Bir diğer kitabım ise Karanlık Zihinler serisinin ikinci kitabı olan Buz Kapanı. Sonra kitabım Ateş Çemberi. Bir sonraki kitabım da Karanlığın İçinden. Bu da ara kitabı. Karanlık Zihinler serisini açıkçası tamamlamak istedim. Oku Oku'da seri sürekli indirime giriyor ama serinin tüm kitapları bir seferde indirime girmiyor. Hep böyle tek tek kitaplar indirime giriyor ve ben tek tek kitapları toplamakta çok zorlanıyorum. Serinin devam kitaplarını bu şekilde BKM'de 9.90'a bulunca serinin tüm kitaplarını alıp tamamlamak istedim. İlk kitabı zaten bende vardı. Benim aldığım kitaplar bu kadardı. Fiyatlarını da zaten söyledim. Eğer unuttuğum bir kitap fiyatı varsa lütfen yorum olarak bırakın. Sizlerle seve seve paylaşırım. Şimdi genel olarak BKM kitap alışverişinde neler yaşadım onlardan bahsetmek istiyorum. Site oldukça uygun fiyatlı. Bunu söyleyeyim. Çok güzel indirimler oluyor. Kargo bedeli 39 TL ve sonrasında ücret ödemiyorsunuz. Bu da çok güzel. PTT kargo ile çalışıyor. Bence bu büyük bir sıkıntı. Sonuçta PTT kargo her yerde yok. Ve ulaşım imkanı da biraz zor. Onun dışında kitaplarımız şöyle kutulu zarflı bir şeyin içerisine konuluyor. Bu çok güzel. Ben ilk kez kitaplarımın sarılı bir şekilde geldiğini gördüm. Son bir senelik kitaplarımı sadece online alışveriş üzerine almama rağmen ilk kez böyle komple sarılı bir şekilde geldiğini gördüm. Bunu çok beğendim. İki farklı alışveriş yaptım dediğim gibi. İlkinde Ölümcül Oyuncaklar serisini aldım. İkincide de gösterdiğim diğer 9 kitabı aldım. İlk seri kutulu bir şekilde geldi. Bu beni çok mutlu etti. Yani PTT kargonun kutulu bir şekilde evime kitapları getirmesi açıkçası çok güzel bir davranış. İkincide aldığım 9 kitap gösterdiğim zarf poşetinin daha büyük bir poşetinin içerisinde sarılmış bir şekilde normal PTT kargo poşetinin içerisinde geldi. Kutuya konmamıştı. Açıkçası kitaplarım geldiğinde ben kitap olduğunu düşünmedim. Yani 9 tane kitabı sipariş etmişim ve kitaplar kutuya konmamıştı. Kitaplarım poşetli bir şekilde geldi. Onun dışında kitaplarımın içerisinden Şöyle her defasında bir şey çıktı. İlki kargo garanti belgesi. Kargo garanti belgesinin özelliği şu: kitaplar size ulaştı. 24 saat içerisinde kitaplarda hasar varsa BKM kitaba mesaj atıyorsunuz ve kitaplarınızdaki hasar doğrultusunda sizin kitabınızı değiştiriyor. Bu diğer sitelerde de var ama hiçbir 24 saat sınırı koymuyor. Şöyle bir durum da oluyor. Ben işe gidiyorum, kitaplarım eve geliyor ve ben bir sonraki gün işten eve geldiğimde 24 saati geçmiş olabiliyor ya da o gün başka bir işim varsa 24 saati geçmiş olabiliyor. Ben kutuyu yeni açtığımda kitaplarımda hasar varsa BKM kitapla iletişime geçip kitabım değişmeyecek mi? Bu konuda emin değilim. Yani bunun bir süresinin olması, yani 24 saat gibi saçma bir sürenin olması bence gereksiz. Sonuçta kitap elimize ulaştıktan sonra biz BKM kitapla en azından bir 72 saat, 48 saat gibi bir süre olmalı. 24 saat çok kısa. Ne diyor? Hasarlı ürün farklı bir ürüne değişim yapılamaz diyor. Kitabın size yenisi gönderiliyor. Bunu tüm siteler yapıyor. Bunun ayrıcalıklı bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. Şeyleri var, ayraçları var. Genellikle çocuk kitabı ayracı gönderiyorlar. En azından benim her iki seferinde gelen ayraçlar çocuk kitabı ayracı. Yani fena değil. Ayraçlarını açıkçası sevdim. O konuda bir şikayetim yok. Fiyatlara uygun dediğim gibi. Beğenmediğim bir diğer yönü de kitaplarım kargoya çıkıyor. Bana PTT kargodan mesaj geliyor. Sizin adınıza bir kargo kabul ettik diye. Bir gün sonra veya 1,5 gün sonra BKM kitap bana mesaj atıyor. Kitaplarınızı kargoya verdik. PTT daha önce mesaj atmıştı. Yani BKM kitap neden bu kadar geç mesaj atıyor? Yani ilk kargom geldi. Eve gelmiş, benim haberim yok. Ben BKM kitabın sitesinden kargom ne oldu diye bakıyorum. Kargom kargoda gözüküyor. Eve geliyorum bir 10 dakika içerisinde mi ne? Bir bakıyorum kargo gelmiş. Annem soruyorum kargo ne zaman geldi? Sabah geldi kızım diyor. Yani teslim edildiğine dair bir mesaj gönder, bir şey gönder. Belki kargomu ben almadım, başkasına ulaştı. Yani bu konuda biraz iletişim problemleri yaşıyoruz BKM kitapla. Onun dışında söyleyebileceğim başka herhangi bir sorun yok. Eğer kitaplarımla ilgili herhangi bir yorumunuz, öneriniz, önce şu kitabı oku, bize yorumlarını paylaş dediğiniz bir şey varsa onları da yorum olarak bırakın. Çekmemi istediğiniz bir video varsa onu da yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Şu anda aklıma başka video önerileri gelmiyor. Hangi videoyu çeksem diye açıkçası düşünüyorum. Sizin önerilerinize de dikkate alırım. Diğer sosyal medya hesaplarımın linklerini açıklama kısmına paylaştım. Oralardan beni takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olursanız da beni çok sevindirirsiniz. Sonraki videolar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.